Osmanlı kültür ve medeniyet, Bankacılık. Banka Dersaadet, İlk Osmanlı Bankası Abdülmecit dönemi. Banka Osmanlı Şahane, İngiltere'nin girişimiyle yabancı sermaye vasıtasıyla açıldı. Dış borçlanarak kuruldu, kağıt para basmak amacıyla kuruldu. Abdülaziz dönemi. Ziraat Bankası çiftçiye kredi vermek amacıyla kuruldu, Mithat Paşa kurdu. İkinci Abdülhamit dönemi. Memleket sandıkları çiftçiye kredi vermek amacıyla kuruldu, Mithat Paşa kurdu, Abdülaziz dönemi. Osmanlı Milli İtibarı Bankası, İttihat ve Terakki Partisi yönetimi sırasında kuruldu. Köylülere, çiftçilere kredi vermek amacıyla memleket sandıkları, emniyet sandığı, menfai sandıkları, Ziraat Bankası gibi kuruluşlar kuruldu. Osmanlı Devleti'nde uygulanan sistemlerse devşirme, kul sistemi. Küçük yaşta Hristiyan çocukların alınıp eğitildiği, yönetme ve askere alındığı sistemdir. Osmanlı merkez otoritesini arttırdı. Birinci Murat kurdu. Pençik sistemi, savaşta elde edilen gelirlerin, ganimetlerin ve esirlerin beş tanesinin devlete verildiği sistemdir. Birinci Murat kurdu. İltizam sistemi, vergi gelirlerinin belirli bir süre içinde nakit para ihtiyacını karşılamak amacıyla açık artırma yoluyla satıldığı sistemdir. Tımar sisteminin yerine kuruldu. Bu sistemde vergiyi toplayana mültezim denilirdi. Muhasıllık sistemi, toplanan vergilerin doğrudan devlet hazinesine aktarıldığı sistemdir. İltizam sisteminin yerine kuruldu. Bu sistemde vergiyi toplayana muhasıl denilirdi. Millet sistemi, etnik ayrıma dayanmayan, sadece toplumdaki bireylerin dini farklılığını daha rahat tespit etmek amacıyla uygulanan bir sistemdi. Müsadere sistemi, haksız kazanç elde eden veya ölen devlet memurlarının mallarına el konulduğu sistemdir. Müsadere sistemi ilk kez Fatih Sultan Mehmet döneminde Çandarlı Halil Paşa'nın ailesine uygulandı. İkinci Mahmut tarafından özel mülkiyete aykırı olduğundan kaldırıldı. Narh sistemi, malın satış fiyatının belirlendiği sistem. Esham sistemi, iç borçlanma sistemi. İlk kez üçüncü Mustafa döneminde uygulandı. Arpalık sistemi, eyaletlere yüksek dereceli memurlara gelir kaynağı olarak verme sistemi. Kalebent sistemi, suç işleyen nüfus sahibi kişilerin ceza verilmeyip, idam edilmeyip çeşitli odalara sürgün edildikleri sistem. Celali isyanları sırasında uygulanan sistemdir. Ayrıca devletin otoritesini sarsan isyanlarda da uygulandı. Zımmi sistemi, gayrimüslimleri koruma altına alındığı sistemdi. Ayrımın sonu.